Bu kanalda 500'den fazla video yaptım. Siz de 500'den fazla videomda beni dinlediniz. Öncelikle bu zamana kadar beni dinlediğiniz, bana destek verdiğiniz için her birinize teşekkür ederim. Yaptığım iyilikleri pek söylemeyi sevmesem de bu zamana kadar elimden geldiğince her konuda siz değerli izleyenlerimi bilgilendirmeye, güldürmeye ve tabii ki de sesiniz olmaya çalıştım. Yaşanan tüm bu süreç dışarıdan nasıl gözüküyordu bilmiyorum ancak yeri geldi hayatımda tüm değer verdiklerim tarafından yarı yolda bırakıldım, aldatıldım. Yeri geldi yapayalnız, kimsesiz olduğum günler yaşadım. Ancak yine de günün sonunda en çok sizler sayesinde, sevdiklerim sayesinde umuda sımsıkı sarılabildim. Zaten o günlerde anlarız değil mi? Umudun aslında ne kadar önemli ve değerli olduğundan bahsediyorum. Dostlar, kabul edelim ki iyisiyle kötüsüyle hayatımızda hepimizin tutunduğu bir umut dalı vardır. Kimimizin erkek arkadaşıdır, kimimizin kız arkadaşı, kimimizin dostları, kimimizin de ailesi değil mi? Yani hayatta olduğumuz sürece, sevdiklerimiz de hayatta olduğu sürece tutunacak her zaman bir dal bulabiliriz. Peki ya sevdiğiniz, değer verdiğiniz, kısacası tutunduğunuz o umut bir anda elinizden kayıp gitseydi ne yapardınız? Üzülür müydünüz? Ağlar mıydınız? Yıkılır mıydınız? Kabul edelim ki bu ülkede bu duyguları bile yaşayamazdınız. Çünkü öncesinde ortaya çıkarmanız gerekirdi. Bu da maalesef bildiğiniz gibi bizim ülkemizde aylar, hatta yıllar sürebiliyor. Sizse bu süreçte sürekli olarak çabalamak zorunda kalırdınız. Günün sonunda belki ortaya çıkarırdınız ancak bir de ceza alması için ses çıkarmak zorunda kalırdınız. Ceza aldıktan sonra ise içeride kalmaya devam etmesi için. Kısacası döngüye girerdiniz. Haliyle bu süreçte umudunuz, yani değer verdiğiniz kişi fiziksel olarak sizin canınızsa ruhen giderdi. O yüzden bugün benim ağzımdan bir eleştiri videosu dinlemeyeceksiniz. Bugün umutları, hayalleri, kısacası hayatı elinden alınan Işıl Öykü Dinç'in acı dolu hikayesini yine umutları, mutlulukları, o çok sevdikleri kızlarını kaybeden ailenin ağzından dinleyeceksiniz. Ve iddia ediyorum dostlar, bu videodan sonra bir kere daha bu sistemin ne kadar saçma ve düzensiz olduğunu, yanınızda olan sevdiklerinizin değerini, katillerin ise nasıl hala daha dışarıda elini kolunu sallayarak dolaştığını hem sorgulayacaksınız, hem anlayacaksınız, hem de öfkeleneceksiniz. Dostlar, hazırsanız sözü aylardır kendisiyle iletişimde olduğum Özlem ablama, yani ikinci anneme bırakıyorum.
18 Mayıs Pazar günü kızımız Işıl Öykü Dinç, Pendik sahil yolunda yaya geçidinden geçerken yüksek hızla geçen bir aracın çarpması sonucunda hayatını kaybetti. Olay yerinde bir görüntü, bir kamera, hiçbir şey yoktu dosyada. Sadece tutanaklar vardı, sanık ifadesi ve kızımın 14 yaşındaki arkadaşının verdiği ifade. Ve bu ifade asla pedagog ve avukat eşliğinde alınmıyor. Olay anından hemen sonra o şokla birlikte o çocuktan o ifade alınıyor. Dosyada sadece bunlar var ve ben kızıma ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Sonrasında çekilen görüntülerin bazıları ilk gün sosyal medyada yayınlandı ve görgü şahitleri ısrarla bize çarpan kişinin, Işıl'a çarpan kişinin sarışın bir kadın olduğundan bahsediyorlar. Bu yüzden Davamızda bu işleri kesinleştirip kanıtlayabilmemiz adına görgü şahitleri aramak zorunda kaldık. Hatta olayın yaşandığı ilk gün bile sosyal medyada önce paylaşılan sonra da silinen görüntülerde Işıl'ın yerde son can çekişirkenki görüntülerinde bile o görüntülere yorum yazan birçok insan kadın tutuklandı mı diye yorumlar atmıştı. Ve biz bu belirsizliği ortadan kaldırabilmek için artık sosyal medyadan 11 Haziran'da ilk sosyal medya paylaşımımızı yaptık ve diğer günlerde gazete röportajları verdik. Burada çarpan kişinin yani Ömer Faruk Ballı'nın devlet memuru olduğu gerekçesiyle serbest kaldığından bahsettik. Fakat biz bu kanaate kendimiz varmadık. Çünkü Ömer Faruk Ballı'nın dışarıya çıkartan birim Memur Suçları Soruşturma Bürosu. Bu büro bu kişiyi salmasından dolayı biz Ömer Faruk Ballı'yı maalesef ki devlet memuru olarak zannettik ve devlet memuru olduğu gerekçesiyle de bu büronun soruşturduğu için dışarıda olduğunu iddia ettik. Ömer Faruk Ballı'nın olay günü de 19 Mayıs'ta da bir avukatı varken 20 Mayıs'ta cezaevinden iki avukata vekalet veriyor. Verdiği vekaletlerin bir tanesi avukat AKP Merkez Kurulu Yönetim Kurulu üyesi Fatih Sadullah Selman. Diğer avukat da aynı büroda çalıştığı üniversiteden sınıf arkadaşı Melih Daşçılar. Ömer Faruk Ballı Fatih Sadullah Selman'a vekaletini verdikten sonra 3 günde bu dosyada 3 günde 3 savcı değişiyor ve en son Ömer Faruk Ballı denetimli serbestlik adı altında serbest bırakılıyor. Olay günü de 19 Mayıs'ta da Ömer Faruk Ballı'nın bir avukatı olmasına rağmen 20 Mayıs'ta cezaevinden vekalet veriliyor. Bu vekalet verildikten sonra benim kızımın dosyasında 3 günde 3 savcı değişiyor. Ve en son dosya Memur Suçları Araştırma Bürosu'na geliyor. Memur Suçları Araştırma Bürosu'nun savcısı dosyada hiçbir bilirkişi raporu olmamasına rağmen, belge bilgi olmamasına rağmen sadece olay yeri tutanağı ve kızımın 14 yaşındaki arkadaşının verdiği ifadeye dayanarak Ömer Faruk Ballı'yı denetimli serbestlik adı altında serbest bırakıyor. Memur Suçları Araştırma Bürosu'nun görev ve yetkilerini biz incelediğimizde memurların mesai saatleri içinde karıştığı basit ve adi suçlar, mesela rüşvet, zimmete para geçirme gibi suçlara bakarken ilgili herhangi bir davaya bakma hakkı bulunmazken benim kızımın davasında Ömer Faruk Ballı'yı denetimli serbestlik adı altında serbest bırakabiliyor. Ki Ömer Faruk Ballı ve Ayten Bezek de ikisi de özel bir hastanede Gebze Çayırova'da bulunan Anadolu Sağlık Merkezi John Hopkins Hastanesi'nde yoğun bakım hemşireleri. Bunlar özel sektör çalışanı olduğu halde devlet memuru soruşturma bürosu tarafından soruşturulup serbest bırakılmaları bizi gerçekten şok etti. Çok şaşırttı. Yani Biz bu karara gerçekten çok şaşırdık. Söylemek istediğim başka konu da dosyaya daha sonra giren mobese görüntülerinin maalesef olmadığı belgesiydi. Bu da bizi çok şaşırttı. Çünkü olay günü 18 Mayıs'ta Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamaları olacağı için sadece İstanbul veya bu bölgede değil, bütün Türkiye'de emniyet teyakkuzdaydı. Bir olay yaşanmaması açısından, adli bir vaka olmaması açısından ve bugün o gün mobese kameralarının çalışmaması gerçekten bizi çok şaşırttı, çok şok etti. Kaldı ki biz kızımıza ait bir görüntü, bir iz, bir olayla ilgili bilgisi olan birini ararken 11 Haziran'da görgü şahidi aramak için sosyal medyaya başvurduğumuzda o güne kadar dosyada olmayan görüntü, motor kaskı görüntüsü bizim röportaj verdiğimiz gün bütün sosyal medya, bütün gazete ve TV kanallarına emniyet tarafından servis edilerek veriliyor. Biz ilk defa kızımın görüntülerini televizyon ekranlarından ve internetten izlemek zorunda kaldık. Çünkü o güne kadar dava dosyasına eklenmiş değildi. Ben kızımın ne morgda görebildim, ne yıkanırken gasilhanede görebildim. İçim kaldırmadı ama ben kızımın görüntülerini defalarca, günlerce 7/24 izledim. Bir detay, bir ipucu, bir ne bileyim en ufak bir şey yakalayabilir miyim diye. Bütün gece sabaha kadar o görüntüleri defalarca izledim. Ve çok detaylar yakaladık. Mesela daha videonun girişinde bile motor kaskındaki kadın, kadın kadına çarptı diye bağırıyor. Kadın kadına çarptı.
Kadın kadına çarptı.
O görüntüleri izlemeye devam ettiğimizde olay günü tutulan tutanağının da çöp olduğunu, kızımın arkadaşının ifadesinin geçersiz olduğunu öğrenmiş olduk. Neden? Çünkü ilk gün olay yeri tutanağı şu şekilde tutulmuştu. Işıklardan 23 metre sonra saksıların arasından yola fırlamak suretiyle gerçekleşmiştir diye tutulmuş. Ama olay günü bizim 11 Haziran'da verdiğimiz röportajdan sonra yayınlanan görüntülerde görüyoruz ki benim kızım yaya geçidinde ve ışıkların olduğu yerden karşıya geçmeye çalışıyor. Ve süratli geçen bir araba kızımı metrelerce sürüklüyor. Kızımın 14 yaşındaki arkadaşının ifadesi ne pedagog ne de avukat eşliğinde alınmıyor. Zaten böyle bir hukuksuzluk baştan var. Artı ifadesi de tamamen çöp. Şöyle ki benim kızımın arkadaşı biz görüntüleri izlediğimizde görmüyor. Yola arkası dönük iki kişiyle sohbet ediyor ve kızım ondan metrelerce uzakta. Karşıya geçmeye çalışıyor. Araba çarpıyor kızıma. Kızım metrelerle Bunun öncesinde kızımı asla görmüyor. Karşıya geçip geçmediğinden bir bilgisi yok. Üzüldüğümüz ve şaşırdığımız diğer bir konu ise 25 Mayıs günü kızıma çarpan kişi Ömer Faruk Ballı'nın ailesi bize aracılar eşliğinde, aracının aracısı şeklinde, yani bir sürü aracı kullanarak taziyeye gelmek istediklerini belirtiyorlar. Fakat taziye isteklerini şu şekilde belirtiyorlar. Bu aile Pendik Belediyesi AKP'li encümen kadının akrabasıymış, taziyeye gelmek istiyorlar. Şimdi biz AKP adını duyduğumuz için ya da AKP'li encümen, belediye siyasi bir titir duyduktan sonra bu davadan korkup çekilmemiz mi gerekiyor? Yani bir insana taziyeye gidecekseniz neden birilerinin adının arkasına sığınarak gitmek istersiniz? Daha sonra biz sosyal medyaya 13-14 Haziran'da TV ve gazetelere röportaj verdikten sonra karşı tarafın avukatı Melih Daşçılar bizim diğer avukatımızı arıyor. Şu şekilde bir ibare kullanıyor. Siz zaten sigortadan bir para alacaksınız. Aileleri bir araya getirelim, bu işi tatlıya bağlayalım. Bizim avukatımız ailenin derdi para pul değil, kızlarına ne olduğunu öğrenmek, kızlarının yasını tutmak sonrasında da diye belirtiyor. Ve bu avukatımıza bu ifadeden sonra diyor ki zaten Işıl ünlü olma sevdalısı, intihar meyillisi bir genç kızdı, arabamızın önüne atladı. Yani biz parayı kabul etmedik diye benim 14 yaşında bir sadece tek hatası karşıdan karşıya geçmek olan kızıma iftira atma haddini kendilerinde buluyorlar. 14 yaşındaki bir ölmüş bir çocuğa bunu yakıştırabiliyorlar. Tatlıya bağlamak ne demek? Benim kızımı çıkartıp geri getirirseniz tamam, ben okeyim, tatlıya bağlayabiliriz. Bunun dışında bana dünyaları da verseniz hiçbir şekilde bu olay tatlıya bağlanamaz, bağlanmayacak da. Ben inanıyorum ki adalet, kızımın adaleti ve diğer bütün çocuklarımızın adaleti bir şekilde sağlanacak. Bu olaylardan sonra 15 Haziran'da Ömer Faruk Ballı'nın abisi Mücahit Fatih Ballı Sabah gazetesine bir röportaj veriyor. Yalan yanlış bilgilerle veriyor bu röportajı. Diyor ki benim kardeşim çarpan Ömer Faruk Ballı'dır. Kaldı ki bu sizin iddianız Mücahit Bey. Bize görgü şahitleri çarpan kişinin sarışın bir kadın olduğundan bahsediyorlar. Bu yüzden çarpan kişinin Ömer Faruk Ballı olduğunu siz kanıtlayacaksınız, biz değil. İkincisi diyor ki iki kere aileye taziyeye gitmek istedik, bizi reddettiler. İlkinde gelmek istemeniz AKP'li belediye başkan belediyesinin encümen kadının akrabası olduğunuz yönünde ileri sürerek gelmek istediniz. İkincisinde de olayı tatlıya bağlamak istediniz. Parayla bizi susturmak istediniz. Hangi taziyenizi kabul edecektik? Bunlar taziye mi? Soruyorum. Bunlar taziye mi? Kaldı ki röportajda 112'yi aradıkları, Kızıma müdahale ettiklerini söylüyorsunuz. Dosyaya giren son HTS kayıtlarında asla 112 aramaları yok. Saatlerce başka kişilerle konuşmaları var ve bize ulaşan görüntülerde kızımın başında asla yoklar. Biz kızımıza bakamazken biz kızımızın yerde can çekişirkenki hallerini gördük. Etrafta varlar mı, yardım etmişler mi diye aramaktan kızımın son el çırpınışlarını gördüm ben yerde. Ama asla asla ne Ömer Faruk Ballı ne Ayten Bezek hiçbir şekilde kızıma parmaklarının ucuyla bile müdahale etmemişler. Yoğun bakım hemşiresi oldukları halde. Belki bir tamponla, belki bir müdahaleyle benim kızım kurtulabilirdi. Belki yaşayabilirdi. Bunu bile kızıma çok görmüşler. Bu yüzden ikisi de birer katil. Kızımın ölümünü izleyen katiller onlar. O kadar vicdansızlar ki. Karakol ifadelerinde Ayten Hanım şu ifadeyi kullanıyor. Biz Ömer Faruk Ballı'yla nişanlıydık. Tam evlilik arifesindeydik. Evlilik arifesinde böyle bir olayın başımıza gelmesi büyük talihsizlik. Ya evlendikten sonra yapılsa hiçbir problem yok, kendileri okeyler. Ve ne hikmetse, neye dayanarak bilmiyorum. Olay anında Ömer Faruk Ballı'nın yanında çarptığı iddia edilen Ömer Faruk Ballı'nın yanında Ayten Bezek olmasına rağmen sadece Ayten Bezek'in karakol ifadesi var. Hiçbir şekilde davaya dahil edilmiyor. Savcılık ifadesini almıyor. 14 yaşındaki kızımın arkadaşını olaydan hemen sonra karakol karakol, savcılık savcılık gezdirip pedagog ve avukat olmadan ifadesi alınıyor. Olayı görmeyen, hiçbir şekilde olaya vakıf olmayan çocuğun ifadesi alınıyor. Arkadaşının ölümüyle şoka uğramış çocuğun. Ama Ayten Bezek'in karakol ifadesi dışında hiçbir şekilde savcılıkta ifadesi yok. İlk davaya dahil edilmemiş. Yani savcılık neden Ayten Bezek'in ifadesini almamış? Bu gerçekten çok yani acayip şaşırtıcı bir durum. Yani ben buna bir türlü mana veremiyorum, anlam veremiyorum. Neden Ayten Bezek'in ifadesi alınmıyor ve davaya dahil edilmiyor? Gerçekten görgü şahitlerinin söylediği gibi Ayten Bezek kızıma çarpan kişi de bu mu saklanmaya çalışılıyor? Ve karakol ifadesinde söylediği gibi biz nişanlıydık, evlilik arifesindeydik dediği gibi kızıma çarptıktan 42 gün sonra 29 Haziran'da Manisa Alaşehir'e kaçarak Ayten Bezek ve Ömer Faruk Ballı evleniyorlar. Ve bunu sosyal medyada duyurmakta hiçbir behis görmüyorlar. Sanki 42 gün önce bir çocuğu öldürmemiş gibi gayet rahat gidip Manisa Alaşehir'de ki Ömer Faruk Ballı'nın denetimli serbestliği olduğu halde, ikisi de İstanbul'da ikametgah ettiği halde Manisa Alaşehir'de neden evlendiklerini Hiçbir anlam veremiyorum ve ben bu resimleri gördüğümde, sosyal medyada evlendiklerini gördüğümde Ayten Bezek'in saçlarını siyaha boyattığını görüyorum. Ayten Bezek Ballı saçların sarışınken çarpan kadın sarışın dedikleri için saçını siyaha boyattığında kızıma çarpmamış mı oluyorsun? Vicdanını böyle mi rahatlatıyorsun? Sana bu şekilde seslenmek istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde olay yerini gösteren mobese kamerası yok. Hiçbir şekilde dosyaya girmiyor. Hadi kızıma çarpılan yerde mobese çalışmıyordu. Daha önceki mobeseleri istediğimizde arabanın ya arkadan ya yandan ters açıyla çekilmiş görüntüleri dosyaya ekleniyor. Ama asla şoförün kim olduğunu görebileceğimiz bir dosyada mobese görüntüsü maalesef hala yok. Bu yüzden ben kızıma çarpan kişinin hala kim olduğunu bilmiyorum. Hastanede kızımın çantasını bana getiren polisler, ki ben bunları hatırlamıyorum o şokla, sadece çantayı aldığımı hatırlıyorum, kızımın çantasını ve polislerin şu sözlerini hatırlıyorum. Çarpan kadınmış, durmamış, kaçmış, 1,5 saat sonra karakola teslim olmuş deyip bana kızımın çantası teslim edildi. Şimdi ben çarpan kişinin Ömer Faruk Ballı olduğunu nereden inanabilirim? Bana kamerayla göstermek zorundasınız. Çarpan kişinin Ömer Faruk Ballı olduğunu göstermek zorundasınız. Şu gün oldu dosyada hala bir bilirkişi raporumuz yok. Çünkü mobese görüntülerimiz yok. Sadece bir kask kameramız var ve görgü şahitlerimiz var. Ve ne hikmettir ki dosya bu hale geldikten sonra, dosya bir çıkmaza girdikten sonra 24 Eylül'de bu AKP MKYK üyesi avukatlar, avukat Fatih Sadullah Selman ve Melih Daşçılar dosyadan azlediliyor. Dosya bu kadar karmaşık, bu kadar içinden çıkılmaz bir hale geldikten sonra kızıma intihar etti diyerek iftira attıktan sonra bu dosyadan çekilmeniz hiçbir şey ifade etmiyor. Ben kızıma çarpan şahsı öğrenmek zorundayım, bilmek zorundayım. Ben kızımın yasını tutmak istiyorum. Ben artık görüntülerini defalarca defalarca izleyip yeni bir bilgi yakalar mıyım, yeni bir tanık, yeni bir şey yakalar mıyım diye izlemek istemiyorum. Ben artık kızımın yasını tutmak istiyorum. Ve ben istiyorum ki artık büyük cezalar getirilsin. Ağır cezalar istiyoruz. Süratli, alkollü, ehliyetsiz araç kullanıp da bir insanı öldürüyorsanız bu kaza olmuyor maalesef. Bu bir cinayet oluyor. Bir insana çarptıktan sonra müdahale etmeyip kaçıyorsanız bu cinayet oluyor. Siz bir insanı öldürüyorsunuz ve elinizi kolunuzu sallayarak çıkıp evleniyorsunuz, işinize devam ediyorsunuz, hayatınıza devam ediyorsunuz. Benim kızımın alamadığı nefesleri, yaşayamadığı hayalleri ne olacak? Sadece kızım değil, biz ne olacağız?
Biz bitik bir aile konumuna geldikten sonra karşı tarafın elini kolunu sallayarak gezmesi adalet mi, hak mı? Lütfen artık adaleti sağlayın. Artık gerçekten ağır yaptırımlar istiyoruz. Başka Işıllar, başka Batın Barlaslar, başka Zeynep Nazlar, başka Cemre Yönetler ölmesin istiyoruz. Ve benim kızımın 21 Kasım'da davası var. Anadolu Adliyesi 56. Asliye'de saat 10'da. Ben kızım için ses olmanızı istiyorum. Hepinizi orada görmek istiyorum. Sesimiz ne kadar güçlü çıkarsa adaletin o kadar tecelli edeceğine inanıyorum. Lütfen ben gelebilecek herkesi 21 Kasım'da Kartal Anadolu Adliyesi'nde görmek istiyorum. Sabah saat 10'da. Teşekkür ederim.
Başka büyük yok. En büyük kimim? Başka büyük yok.